Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var. Hem onunla şu an arkadaş olacağım. Hemen takım kodu oluşturayım. Hemen arkadaşlar o girsin takım kodumu. Hemen. Tamam. Tamam arkadaşlar, takıma geldi. Tamam, artık başlayabiliriz. Ona da benim diğer hesabı şey yaptım. Şimdilik verdim. Ben sana arkadaşlık isteği yaptım. Kabul et arkadaşlık isteğini. Şöyle. Tamam o zaman. Hemen çift hesaplaşma oynayalım. Hemen şöyle. Gireyim ben çift hesaplaşmaya. Tamam. Sen hazır ver. Tamam. Yükleniyor. Meg ve Mortis. Hadi bakalım. Meg'i ben de seviyorum aslında. Öyle. Saldır saldır. Hayır hayır. Hayır ölme sakın. Ya hayır. Kaç kaç. Kaç dalma kaç. Hep kaç. Tamam o kutuyu al. O kutuyu kır. Al. Al hemen. Tamam geldim ben. Tamam. Böyle al onu da. Tamam. Öldürürsün onu. Alırsın. Ay tamam. Alacağım seni. Gel aldım. Ve bu maçı kazandık. Vallahi ben öldüm. <laughs> Neyse. Vallahi güzel oynadık. Şimdi Ender mi çıkıyor? Evet, Ender çıktı. Ona da Ender çıktı. Hemen başlayalım. Bana güç puanı çıktı. Ben Edgar alayım ben bu sefer. Tamam, hazır ver. <laughs> Ve 36 elmasımız oldu. Tamam. Dükkandan bir şey alabiliyor muyuz? 39 elmasa var. 39 elmas. Her şey 39 elmasa varmış. Evet, yok tamam. Hadi hazır ver.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle. Tamam, öldürdük. Ha, hesaplaşma hemen oldu vallahi. Öldür öldür. Tamam tamam tamam, sakin. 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 Hayır hayır. Hayır, sakın ölme, sakın. Sakın öldür öldür onu. Böyle kalkan atayım mı? Tamam, attım kalkan. Tamam, ben öldürdüm Jack'i. Tamam. Bitti. Bu turda kazandık. Hemen devam edelim. Hadi hazır ver. Tamam. Arkadaşlar hemen başlayalım. Şöyle hadi. Her el öldürecek beni, öldürecek. Öldüm ben. Al onu, kaç kaç kaç. Hayır hayır öldün. Hayır öldün. Tamam o zaman. Ben başka karakter alayım bence. İlerleyelim. Ben Frank alayım ben. Hemen hadi. O rakipler aslında çok da güçlü değiller. Bence noob çıktı ya, noob rakipler. Tabi Frank'le biraz ağır ama neyse. Hadi vur. Tamam. Mandy'yi aldı. Vur Nite. Vur. Tamam. Aldım ben de Nite'yi. Patlatıyoruz herkesi. Valla ben Frank'le kalayım bence. Dur dur, sen arkama geç. Sen dalma. Canın çok az.
Oğlum sen kimsin? Bana ulti yedirebileceğini mi zannettin? Gel bakalım buraya. Tamam. Ben öldürdüm onu. Tamam, al onu. Tamam, sen dönüş. Ha, Shelly tehlikeli. Dur, yakınına gitme Shelly'nin. Bonnie dondu mu? Ha, donmamış. Tamam, öldürdük. Nerede? Çallara sak. Sen buraya bak, ben buraya bakayım. Ha, gördüm ben. Takım arkadaşı da varmış. Nerede şu adam ya? Ve o da Gale ve öldü artık. Tamam. Birinci olduk yine. Tamam. Sen de artık başka karakter al bence. Tamam. Sen de Daryl al. Tamam arkadaşlar. Arkadaşım da Daryl aldı. O zaman devam edelim. Şöyle tamam. Devam edelim. Hazır ver. Evet, yüklensin. Çift hesaplaşma. Oo, düşmanlar bayağı zor rakipler. Sen şuradaki iki tane yükü al. Ben de bunları alayım. Tamam, öldür öldür. Vur anam, vur vur vur. Ya ben öldüm. Sen al onu, al onu. Tamam bekle, gitme sen, gitme ölürsün, gitme gitme. Orada bekle, ben geliyorum. 4, 3, 2, 1. Tamam geldim ben. Sen bekle bence, ben dalayım. Ultim geldi benim de ya. Şimdi ulti kullanmam lazım. Ulti kullanayım. Nereye kullanayım? Tamam, attım ultimi. Güzel mi gitti? Evet, güzel gitti. De Leon hayır. Hayır Leon yapma. Ya ben de öldüm. Şöyle. Ben değiştireyim. Ben ne alayım? Surge alayım ben. Hemen başlayalım.
Şöyle. O rakipler orta gibi. Orta güçte rakipler. Şöyle. Tamam, vur vur vur. Of. Hayır. Hayır, öldür onu. Gitme gitme, öldürecek seni. Gitme, tamam, gitme gitme. Of, tamam. Kaç kaç, o seni öldürecek, kaç. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.